Selam dostlar, değerli element avcısı kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abi ne iş yapıyorsun, abin misliğin ne, ya da kardeşim misliğin ne, hangi fabrikada çalışıyorsun gibi sorular var. Ee, bu soruları cevaplamak amaçlı bir video çekeceğim. Ee, bir mermer fabrikasında bir mermer nasıl işlenir, bunları göstermeye çalışacağım. Ee, kısa bir video olacak, belki 10 dakikalık falan. Ama bir mermer nasıl işleniyormuş? ne şartlarda çalışıyormuşuz? Onları sizlere göstereyim dostlar. Evet dostlar burası blok sahası. Şöyle göstereyim. Yani burada ocaklardan gelen blok taşlar var dostlar. Gördüğünüz gibi bir sürü taş çeşitleri var. İşte traverten var, bej var, mermer var. Bunların işlemini sizlere göstereceğim. İlk önce taş, Ocaktan yani o mermer ocaklarından gelen taş fabrikanın blok sahasına geliyor ve blok sahasında bohçalama işlemi yapılıyor. Yani nasıl söyleseydi? ile e, taşın etrafı sarılıyor. Şu önce birazdan göstereceğim. Makinede dağılmasın. Çatlak varsa ayrılıp gitmesin diyerekten böyle bir işlem yapılıyor. E, renk renk taşlar var arkadaşlar. Her renkten taş var. Mermer var. Bloklar beyaz blok, işte ne siyah, kırmızı, mavi, yeşil ne ararsanız her renkten taş var ee, onların işlenişini göstereceğim dostlar ee, yalnız içeride inanılmaz bir ses var ses kalitesi nasıl olur? Vallahi hiçbir fikrim yok ama içeride ortalama 85 desibel ses var özellikle şimdi blokların girdiği makine yani blok var. Mesela buna blok diyoruz biz. Şöyle hemen göstereyim. Bakın şu şekilde taşı komple kesiyor dostlar. Bakın böyle plaka haline getiriyor. Zaten sesi yavaştan duymaya başladınız. Şöyle blokları bildiğiniz peynir kalıbı gibi ikişer santim. İstediğinden ölçüde de kesilebiliyor. Biz genelde iki santim. Plakalar yapıyoruz o makine inanılmaz ses çıkartıyor. Ve o makinenin olduğu yere doğru gidelim. İş iş yaptığımızı görün dostlar. Mermer fabrikaları gerçekten e, çok sesin olduğu yerler. Bizim mermer fabrikamız plaka üzerine olduğu için biraz daha temiz, biraz daha böyle modern robotların iş yaptığı yerler. E, Başka mermer fabrikalarında hayal isteyen mermer fabrikalarında ise bu olay daha farklı. Su, çamur, her şey bol. Bu. Ama burası biraz daha modern bir fabrika. Çünkü plakayı insan, mesela şu plakayı insan gücüyle kalkma şansı yok. O yüzden robotlar, vinçler bu konuda bize yardımcı oluyor. Haydi bakalım, ilk makinemiz katrağa gelip Dostlar mermer bloğun geçen makine bu. Yavaşsa bir katrak. Plakaları geçen makine bu. Şu an onu göstereceğim. Bakın şu an da bu pozisyonda. Yeri çalışıyor. Ece çok fazla test var. O yüzden gidelim. İşte bir tane taş buradan inerekten dışarı çıkıyor. Vagonlar sayesinde diğer kapıdan giriş yapıyordu dostlar. Bu şekilde yolculuğa başlıyor üretim için. Evet arkadaşlar gerçekten kadar çok ağır ve tehlikeli. Buradan gelen vagon buraya gelip buradan transferle buraya geliyor. Burası robotlar var arkadaşlar burada. Şöyle gösterebilirsem. Bakın şu anda fırın içerisine doğru gidecekler. Robot alımı yapıyor şu anda fırın içerisine doğru gidecek. Burun dediğim yerde Bakın arkadaşlar nasıl aldım Robotlar oluyor arkadaşlar İnsan gidiyor bu işler olmuyor İstesek de olmuyor Bir plaka 300 kilonun çıkıyor Evet bu ala koysun Şöyle bir Kırım var arkadaşlar bunun içerisine doğru Götürüyor şöyle bir ama şu anda aldım ben plaka fırın içerisine doğru yolculuğa başladı. evet robot taşı aldı su aldı plakayı da doğru götürecek dostlar fırın dediğim olay da burası güzel çekmek için uğraşıyorum ama biraz zor. Evet arkadaşlar fırının içerisine giren taş burada ısınıyor. Üzerindeki nem uçuyor. Taş biraz da ısınıyor işin doğrusu. Evet taş buraya geliyor. Bakın bu taş çatlak burada birleşim işlemi olacak. Taş anda sıcak. Bir yani küçük bir çatlağı var. Onu birazdan kapatılacak. Ve üzerine bu şekilde epoksi döküp üzerine böyle fileler çekiliyor. Biliyorsunuz doğal bir taş. Bu kadar büyük çatlak olmayan bir doğal taş bulmak çok zor. Taşın arkasına yapıştırılıp taş biraz sertleşiyor dostlar. Yani daha sağlam bir pozisyon aldırılıyor taşa. Bir de sıkılık sağlıyor. Taşı bir yerde tutuyor. Ve buradan da hareketine devam ederekten diğer fırına giriyor dostlar. Bu da diğer fırın. Yani sürülen epoksinin reaksiyona girip sertleşmesi için bu ısılı fırında bekletiliyor. Biraz hızlı anlatıyorum ama. Sonra burada buraya geliyor dostlar. Burası çevirme. Burası çevirme dostlar. Hilera olan taraf şimdi alta geliyor. Diğer tarafına işlem yapılacak. Ben daha şöyle uzak çekebilirsem çok güzel olacak. Çok dar bir alanda olduğum için fazla pozisyon gösteremiyorum. Bakın ileri taraf aşağıda kaldı, kurudu. Ve bu sefer yüzey işlemi yapılacak taşa. Bakın şu anda diğer tarafına dönmüş pozisyonda üzerine bu şekilde dolgu atılıyor arkadaşlar. Delikler tamamen doluyor. Ve son fırına doğru gidiyor dostlar şu anda. Yapılan dolgu işlemi şu küçük fırınlarda bekletilerek 5-10 dakikalık tamamen çökmesi sağlanıyor. Yani dolgu çökmesi diye biraz daha bekletiliyor fırında. Ve ana fırına gidiyor. Son fırına. Son fırında ise dolgulu malzeme kuruyor bu fırının içerisinde. Ve plakalar halinde robotlara istifleniyor. Arkadaşlar bu işlem de fazla eleman olmuyor. Bakın taş geliyor. Bu şekilde taş geliyor. Diğer robota gidip buraya istifleniyor arkadaşlar şu an. Işte. Artık taşımızın yüzeyi ve dolguları kurudu. Bakın üzerine dolgu var. Şu anda kuru ve sıcak. Arka ise, arkası işte. Bakın bu şekilde fileli ve sağlamlaştırıldı taş yani. Şu an için taş sağlamlaştırıldı. Robot taşını koyacak. robotlar sayesinde biraz daha rahat insanlar çalışıyor. Burada toplu toplu bir sistemde dört kişi çalışıyor. Düşünme. Geri kalan her şeyi robotlar yapıyor. Bu arada içerideki inanılmaz ses var. Bunun için de artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Biraz daha sesi keserekten de dinleyebilirsiniz. Evet şimdi bu malzemeyi dönecek de yani şu tavan binçleri alıp bunu diğer sistemin ucuna doğru götürecek. Diğer sistemin ucunda ise parlatma işlemleri yapılacak. Hadi şimdi oraya gidelim. Evet dostlar şimdi ise taşın yüzey işlemin yapıldığı yer. Burada robotlar olacak mı? Robotlar alıyor arkadaşlar. Plaka Plaka honlama makinesine giriyor şu an için üzerine yapılan işlemi görüyorsunuz. Bu taşı sıkılaştırmak için kullanılan bir sistem. Epoxy sistemi. Bu şekilde bir makine içerisinde kapılar var taşı parlamadan. Çok detaylı gösteremiyorum ama sadece işleyişi görün diyerekten. Bakın çıkışa geldi taş. Taş şu anda homlandı arkadaşlar. Yarım at bir şekilde. Üzerindeki epoksiler gitti. Ve şu anda yarım at bir şekilde yolculuğunu kiraya doğru devam ediyor. Burası da küçük bir fırın. Eğer küçük gelikler oluşursa burada küçük uygulamalar yapılıyor. Küçük delikler dolduruluyor. Burası ise şey, ultraviyola ışın yapılan küçük dolguların hemen donması için kullanılan bir sistem. Ultra Viyero ışınlar diye geçiyor burası. Biraz hızlı anlatıyorum çünkü biraz sıkıldınız farkındayım. Çünkü e, insanlar pek mermel alakası olmayan e, mermel alakası yok yani insanlar ama nasıl olduğunu göstermek istiyorum şimdi doğrusu. Şu anda honlama makinesinden geldi. Ultra Viyero ışın makinesi. Burası uygular var. Buradan ise en son yapılan işlerin yapıldığı yer icra makinesi arkadaşlar. Polisaj kafalarının olduğu makine. Şu an için durup pozisyonda işin gelmesini bekliyor ama burada yaklaşık olarak kaç kafa? 12 kafalı bir cila makinesine giriyor plaka. Ama şöyle. Ve arkadaşlar burada cilası yapıp taşın. Eğer şöyle bir şey var burada. Burada şimdi cilalı taş çıkıyor. Eğer ebatlanacaksa bu tarafa plak haline getirilip koyulacaksa bu tarafa doğru ayırıyor makine. Cilalanmış taşları da göstereyim sizlere dostlar. Bakın şu anda traverten bandolanmış bir şekilde hazır şu anda. Satış için hazır pozisyonda şu anda. Bakın şöyle değişik taşlar göstereyim dostlar. Travertenler. Bu şekilde travertenler var. Her renkten var arkadaşlar bejler var. Bu şekilde beyaz limralar var. Böyle desenli mermerler var. Arkadaşlar ışıltıyı görüyorsunuz değil mi? Karşı binanın camlarının ışıkları bile buraya yansıyor. O kadar parlak. Bu şekilde taşlarımız var. Bu şekilde bejlerimiz var. Mermerlerimiz. Arkadaşlar bu şekilde desenli. Bunların hepsi doğal taşlar taşlar. Bakın bu böyle çakıllı güzel bir taş var. Yani şu şekilde siyah taşlar var. Bakın arkadaşlar cam gibi. İnanılmaz bir parlaklık ve güzellik. Bu şekilde taşlarımız var. Desenli. Bu şekilde mavili bir taşımız var. Mavi çok az bulunan bir taş stili. Bu şekilde beyaz mermerlerimiz var gösterir daha. Bu şekilde gri taşlarımız var. vertenlerimiz bu şekilde devam ediyor. Böyle gri, gri bir taşımız var. Yani çok fazla taş seçeneği var dostlar. Şöyle güzel taşlarımız var. Şu aralarda da var. Hatta Galatasaraylı olan arkadaşlar falan varsa sarı kırmızı taşımız bile var ama kadar arkasında kalmış. Gösterebilirsem birazını göstereyim. Evet şurada kırmızı, evet. Sarı kırmızı taşımız var arkadaşlar. Bu kırmızı traverten diye geçer. Bakın sarı ve kırmızının olduğu doğal bir taş var. arkadaşlar o kadar çeşitli değişik taş var ki Türkiye'de bin kusur çeşit taş olduğu bilgisi var bizde şu an için. Şu güzelliklere bakın. Böyle bir desen. Hepsi doğal. Fiyatlar konusunda ise şöyle bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar en kötü taş 25 dolar civarları en kötü taş. 100 dolara kadar taş var. Metre karesi. Gerçekten çok pahalı. Yurt dışına gidiyor genelde. Mermerleri genel olarak Arap ülkeleri alıyor. Traverteni ise genelde Avrupa ve Amerika alıyor. Traverteni Amerika'nın alma sebeplerinden bir tanesi de radyoaktif dalgaları Travertenin emdiği. Traverten dediğim olay da şu arkadaşlar. Şu taşlar. Yelikli. Bir de kullanıldığı bölgede antik bir hava oluşturuyor. Gerçekten güzel bir taş. Plak olarak bu şekilde dostlar. Gördüğünüz gibi her renkten taşlar var. Gürüler var. Bu şekilde travertenlerimiz var. Bunların hepsi satış için hazır yani. Müşteri geliyor buradan. taş bile almak istiyorsa hemen bandurlanıp satışı yapılıyor. Şu şekilde taşlar var. Ve oniksler var. Yarı saydam taşlarımız şöyle. Başlar gerçekten inanılmaz kalitede. Evet. Nasıl bir fabrikada çalıştığımı görmek istemiştiniz. Hem de gösterdim sizlere bu fabrikanın sadece pide kalan kısmı bu işin ebatlama olan kısmı da var orayı göstermeye gerek yok böyle bir fabrikada çalışıyorum dostlar fabrikanın yaş ortalaması şu an için 35 arkadaşlar 35 geç nesil gelmiyor artık mermerlere mermer aslında taş işçiliği ülkemizde en çok faydalanabileceğiniz mesleklerden biri ama gençler ne gitmesi artık mermerlere gelmiyorlar. Yeni nesil çalışmak istemiyor aslında da. Ee, artık yiyecek bir şey yok. Evet fabrikamız bu şekilde. Fabrikamızın sadece bir holü burası. Normal şartlarda fabrikamız bu şekilde 3 hol. Bakın şöyle göstereyim şöyle. Diğer tarafta da bir var böyle büyük büyük bir fabrika ama her şey robotlu olduğu için fabrika toplamda 17-18 çalışıyoruz artık. Böyle bir ortamdayım ve böyle bir ortamda çalışıyorum. Böyle bir ortamda çalışıp ek iş olarak da burada işi değerli metalleri topluyoruz dostlar. Sizlere de böyle fabrikamı göstermiş olayım. Evet dostlar Kapatma zamanı geldi. Benim hakkımda, çalışma ortam hakkında bilgi edilmişsinizdir sanırım. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın.